Günümüzden 150 milyon yıl önce Geç Jura çağının Titonyen aşamasında Portekiz'de yaşadı. Kendi bölgesinin en büyük sauropoduydu. Uzunluğu 25 metreyi, ağırlığı ise 30 tona ulaşabilirdi. Onun adı Lusotitan'dı. İsminin anlamı modern Portekiz'in bir zamanlar parçası olduğu Antik Lusitania kentine atıfta bulunarak Titan ise nasıl böylesine büyük bir sauropod olduğunu ifade ederdi. 1947'de Portekiz Jeolojik Araştırma üyesi Manuel de Matos, Portekiz Lourinhã formasyonunda Geç Jura döneminin Titonyen aşamasına kadar uzanan büyük sauropod fosilleri keşfetti. Bundan 10 yıl sonra Albert Felix de Lapparent ve George <laughs> Zbyszewski kalıntıları Brachiosaurus'un yeni bir türü olan Brachiosaurus atalaensis olarak adlandırdı. Ancak 2003 yılında Octavio Mateus ve Miguel Telles tarafından yapılan araştırmalar sonucu yeni bir tür olduğu anlaşıldı ve Lusotitan atalaensis olarak yeniden adlandırıldı. Buluntular kısmi bir iskelet ve çeşitli yerlerde ele geçen omurlardan oluşuyordu. Bu kalıntılar 28 omur ve apendiküler iskeletin unsurlarını içeriyordu. Kendisi daha önce Dinosaur Revelation'da sulama çukur bölümünde gözüktü. Sahnede Dinariosaurus ve Allosaurus tükenmekte olan su kaynağının yanında beklerken birden yer sallanmaya başlar. Daha sonra uzaktan bir Lusotitan sürüsünün geldiği görülür. Lusotitan sürüsü kısıtlı miktarda olan kaynağı jöklete jöklete içtikten sonra kaynağı kuruturlar ve arkalarına bakmadan giderler. Lusotitan, Titanosauriformes kladının Brachiosaurid kladından gelmekteydi ve tüm sauropodlar gibi bitkiler ile beslenirdi. Tüm Brachiosauridlerde olduğu gibi ön ayakları arka ayaklarına göre daha uzundu ve gerçekten uzun bir boynu vardı. Lusotitan, Portekiz'de keşfedilen en büyük dinozordu. Lusotitan, yırtıcı teropodlar Allosaurus, Ceratosaurus, Torvosaurus, Ankylosauridler, Dracopelta, sauropodlar, Potliosspondylus, Dinariosaurus, Lourinhasaurus, Stegosauridler, Dacentrurus ve Miragaia ile birlikte yaşadı. Lusotitan dosyası bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.